700 lira verdim. Bak hayatım nasıl oldu? Bak kaymak gibi oldu. Bak.
Zülfikar Kılıç ustası Trabzonlu. Ben de Trabzonluyum. Süleyman Civelek'in hediyesidir. 29 Ekim 2019.
Arabanın freni patladı aşağı iner. Bende araba vardı.
Başına bela gelmeyecek bela yok yani.
Ciddi söylüyorum.
Şaşkın mı?
Hello.
Sizi bugün Sarı Kızın köyüne götüreceğim.
Evet.
Oradan Tahtakuşlar Köyü'ne götüreceğim.
Güzel.
Tahtakuşlar Köyü'nde müzemizi gezeceğiz.
Oh.
Büyük kaplumbağaları seyredeceğiz. Ondan sonraki programı arada bir reklam koyduktan sonra anlatacağım.
Tamam, anlaştık.
Harika, o zaman biz gidiyoruz yani şu an.
Kendisi gitti bile. Evet. Anlat bakayım hikayeyi.
Şimdi işte size terk edilmiş köy. Kim bilir buralarda kimler yaşamış. Acayip. Bunu da 1000 sene sonra harabeler diye gösterecekler yani. Terk etmişler. Sonra başkaları gelmiş, kafe yapmış, seyir terası yapmış. İyi ki terk etmişler demişler herhalde. Bilmiyorum, dinleyeceğiz. Böyle de bir yer. Nefesimi tuttum gelirken çünkü yan taraf uçurum. Bundan sonrasını katırlarla gideceğiz. <laughs> Bundan sonrasını Hilmi amcadan dinleyeceğiz birazdan. <laughs> Anlatacak. Teras kafe. Adam buraya kafe yapmış ya. Demek yazın geleni gideni bol.
Buranın hikayesini anlatayım.
Hikaye dinliyoruz.
Şimdi bunun hikayesi şu. Bu köy eskiden cıvıl cıvılmış. Çok eskiden. Burada bir sarı kız yaşıyor. Baba kız. Babası hacca gidiyor. Kız yalnız kalınca köyün kızları o kızı çekemiyor güzelliğinden dolayı. Diyorlar ki çobanlarla geziyorsun diyor kısacası.
Lafsız oluyor.
Laf sözü olunca ondan sonra babası geldikten sonra falan diyorlar ki kahveci kapatıyor köyün insanları. Senin kızın diyorlar böyle böyle bu köyden al git ya da öldür.
Hayda.
Yani ikisinden biri şansına. Ya al git ya öldür. Adam düşünüyor düşünüyor. Öldüreyim diyor. Gideceği yok. Nereye gidecek?
Hayda. Babaya bak.
Tabii. Alıyor. Doğru yukarı gidiyorlar. Orası da 35 kilometre buraya.
Maşallah.
Sarı kızın orada mezarı da var. Oraya gidiyorlar. Orada diyor ki babası hacdan geldi ya. Şu testeyi doldur diyor. Bir su getir. Abdest alayım diyor. Kız zırt diye gidiyor. Şu gördüğün deniz var ya.
Tamam.
Denizden alıp geliyor. Döküyor. Adam ağzına suyu götürdüğünde tuzlu su.
Tuzlu.
Nereden aldın sen suyu diyor. Denizden aldım diyor. Lan bu denize yayan buradan gidip gelin ne kadar zaman alır? 3 gününü alır.
Mümkün mü öyle bir şey?
Adam inanmıyor. Döküyor, git bir daha al diyor. Kız bir daha gidiyor. Şöyle çamların arasından kayboluyor. Biraz sonra geliyor gene tuzlu su. Ya nereden aldın? Denizden aldım diyor.
İnanmıyor.
O zaman arkandan bakacağım diyor. Nasıl aldığını diyor. Bakıyor, ışık oluyor.
Hayda.
Ay.
Evet, gerçek.
Işık oluyor, gidiyor, geliyor, suyu getiriyor. Tamam diyor. İnandım. Ben şu gördüğün dağda babasının da mezarı var. Şu karşı tepeye gidiyorum diyor. Orada canımı teslim edeceğim. Git köylüye söyle diyor.
Haydi hikaye.
Herkes bilsin diyor. Sana dokunamam ben diyor. Ben acıyım ama sen ermişsin. Oraya gidip geldiğinde ışık olur. Ondan sonra adam oraya gidiyor. Tepede canını teslim ediyor. Kız da geliyor bu köye. Bu köyde diyor ne kadar kız varsa diyor. Hepsine beddua ediyorum. İnşallah diyor. Hepsi dul kalır diyor.
Aha.
Hayda.
Evlenirler ama dul kalırlar. Bu köye ondan sonra ertesi sene bir felaket geliyor. Fırtına. Evi işte görüyorsun. Bütün evleri bu hale getiriyor. Köylü bir anlam veremiyor. Ertesi sene tamir ediyorlar evi. Bu sefer kar.
Gene o.
Bir kar, bir kar evleri gene çökertiyor.
Musibetler eksik olmuyor.
Elmiyor. O sene de öyle geçiyor. Ertesi sene diyorlar ya bu böyle olmayacak. Şöyle yapalım, böyle yapalım derken kışa giriyorlar. Sel. Bir sel felaketi işte bu duruma getiriyor evi. Ondan sonra köylü kalkıyor buradan, bu köyü terk ediyor. İşte demin dedim ya bu köye iyi bakın diye. Bu köy o köy.
Aşağıdaki köy. Ha.
Orası işte bu köy o köy.
Taşınıyorlar komple.
Oraya gidiyorlar. Şimdi orada herkes kızını verse de durum biraz tehlikeli.
Aa.
Evet, orada çok var. Ve
Şaka gibi ya.
Değil mi? Hiç böyle bir şey beklemiyorum.
tabii inanmıyorsanız aşağıda kahveye gider sorarsınız. Bu köyde onun için kimse yok. Bunların hepsi yabancı.
Ta yerlisi değil.
Ha, evet, çünkü
Yerlisi
Yerlisi değil bunlar.
yerler açık.
oturmaz.
Bunlar burada ticari amaçla açmışlar. Şu paralı olanlar da hepsi hafta sonu gelip bir rakı içip bir eğleneyim diye, yani hava alayım diye gelip.
Giderler. Ha.
Burada yaşayan yok yani. Bu evlerin yapılış şekli, yani manası hafta sonları 20 gün 15 gün gelip Almanya'da, Avrupa'da yaşayan insanlar buraya geliyor. Parası var işte gördüğünüz gibi zevkine göre yaptırıyor manzara seyretmek için. Buranın bir özelliği daha var çocuklar. Burada içki içilmez. Ben denedim.
Olmuyor mu?
Olmuyor. Masa havaya kalktı rüzgardan paramparça oldu. Ha, o çamların altında. <laughs> Bak çamlar da orada. Oraya da gideceğiz şimdi.
Çok komik.
Arabanın freni patladı aşağı iner. Bende araba vardı.
Başına bela gelmeyecek bela yok yani.
Aman Allah bizi de yiyecek şimdi.
Ciddi söylüyorum.
Hayda.
Ya gidince Cahit teyzenize sor. İndim tam şuraya geldim. Bak şuraya geldim. Frene basıyorum, fren boş. Hop, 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 boş.
Aha.
Hadi in.
İnebilirsin in.
İnebilirsen in.
Lanetli köy.
Aşağı indim. Birlen aşağıda bisikletçi tamir etti freni.
Götürelim ya.
Bu dedi anca seni bir saat götürür.
Bir saat eve gidebilirsem zaten.
Vardım Altınoluk'a.
Çok şükür.
Ha, çok şükür. Diyeceğim. Buranın anısı budur. Burada yaşanmaz. Bunların hepsi burada işte müşteri bekliyor. İşte hafta sonları gelen insanlar.
Yerleşik hayat yok yani.
Hepsi kafe çünkü.
Yerleşik bir hayat yok, görüyorsun.
Hepsi kafe.
Bak görüyor var mı bir tane yerleşik hayat?
Yok şey yok yani.
Bak evler, bak mekan açmış buraya.
Kafe mekan var.
Şimdi buraya gelenler
Aşağısı da öyle. Onlar da harabe. Şey yani.
yok.
Çünkü ev yok. Hep tesis yani. Bir iki tane kapalı yer var.
İşte bak burada cami vardı Zeynep.
Hı hı.
Yıkmışlar. Minareye çıkartmış. Minare tam şu.
O da olmamış.
Bak kumun olduğu yer minareydi.
Evet.
Camiydi orası.
Ya, harap etmişler.
Ha, evler hep öyleydi çocuklar. Aynı.
Evet, belli.
Her yer aynı öyleydi.
Ağustos'un 20'sinde burada hayır yemeği verilir. Hayır yemekleri burada yapılır.
Hmm.
Bulaşıklar burada yıkanır, çeşmede yıkanır ve bu hayrı da belediye yapıyor. Balıkesir Belediyesi. Ben geldim kaç yemek yedim. 4 çeşit, 5 çeşit. Sen bir kamyon karpuz sipariş veriyorsun. O bir kamyon kavun veriyor. O mısır veriyor. Böyle hibeler oluyor.
Aynen.
Hmm.
Ortaklaşa.
Ortaklaşa hayrına veriyorsun sen. Zengin adamsın.
Tamam.
Bir kamyon benden diyorsun. Bir kamyon yemek bundan. Mesela burada yemekler görsen buralar insan kaynıyor 20'sinde.
Vay be.
Burada olsanız bir dahakine bak unutmayın Ağustos 23.
Belki bir dahaki.
hafta. 3.
Hmm.
haftası.
Geliyordu.
3. haftasında da ne oluyor? Sizi götüreceğim oraya burada olsanız. Balıkesir Valiliği 15 günlüğüne müsaade ediyor. Kapıları açıyor ormanın Sarı Kızın mezarına.
Aa.
Hmm.
Orada çadır kuruyor yörükler. Daha evvel gidiyorlar. Onlara müsaade var. Çadır kuruyorlar. Orada kurbanlar kesiliyor.
Aha, adak adayı.
Ve geceliğin yattığın zaman anlatılan ben görmedim.
Aynen.
Yıldızlar böyle gelip gidiyormuş. Işık olup gitti ya.
Kısmet olursa geliriz.
Işık olup gitti ya, denizden su aldı.
Aynen.
O da ışık oluyormuş orada.
İkinci bölüm olarak.
Işık oluyormuş böyle gelip gidiyormuş. Onun için bu evlerin yapılanların çoğu bu iş için yapıyor ama hiçbir varlamaz.
Geçemez.
Hmm.
Bir süre sonra kapatıp gidecekler.
Bir şeyler oluyor.
Vay be.
Olduğundan eminim. Evler bak görüyorsunuz. Süper yapmış. Çok masraf etmiş.
Çok güzel canım. Taş ev yapmışlar. Dünya para.
Bak şurasını ben yeni görüyorum. Bak.
Ahşap bir bina var.
Devam, yapılmaya da devam ediyor aynen.
Evet, yapılmaya da hala bak devam ediyor.
Evet, şunlar falan. Yarım kalmış bir şey olmuş.
Ama gördüğünüz gibi insan yok. Hafta sonları geliyor. İşte 10 günlüğüne geliyor ama yaptığına yapacağına sonunda pişman oluyor döktüğü paraya.
Vay arkadaş.
Bu köyün anısı bu.
Ağzına sağlık abi.
Zengin adamsın. Ağlamak, ağlayamıyorsun. Ağlayıcılar tutacaksın. 5-6 kişi. Bir grup bu. Aynı hepsi siyah takım elbise, kravatı falan, tertemiz insanlar, güneş gözlükleri gözümüzde. Ben sana ağla dediğim zaman başlayacaksın. Ben ağlayamam abi, yok. <laughs> Çok iyi insandı.
Hay Allah.
Bu birinci ağlama. Buradan su alacaktık.
Bu birinci ağlama su molası veriyor. Şimdi devam edeceğiz ona.
Heh, reklamlar.
Reklamlar. Çok araba.
Şimdi bitti.
Reklamlar bitti.
Şimdi ikinci ağlama şekli şöyle olur. Ağla dediği zaman tabuta sarılıp ağlayacaksın. Aa, çok iyi insandı, çok iyi insandı. Hakkı ödenmez. Tabuta vuracaksın.
Hayda.
Bu ikinci ağlama. Üçüncü ağlamaya geldiği zaman elbiseni yırtacaksın, gömleğini yırtacaksın. Her yerini parçalayacaksın.
Üstünü başını paralayacak.
Feryadı figan.
Fenalaşacaksın.
Bu üçüncü ağlama yalnız bir dördüncüsü yok.
Dördüncü de kendin bayılacaksın artık fenalık yap.
Fiyatı yalnız biraz yüksek bunun.
Çünkü elbise melbise parçalıyorsun.
Evet.
Takım elbise fiyatı dahil.
Gömlek parçalıyor. Tabii. Tabii. Onun için ücretler kademeli. 20 binden başlıyor, 60 bine kadar çıkıyor. Kademeli olarak. Heh. Nasıl her şeyin kademesi varsa bunun da kademesi var. Sus dediğim anda susacak ağlayan. Başla dedim başlayacaksın.
Artık kalmamıştır ya.
Yok, var var.
Şişli'de varmış.
Var. Zengin insanlar var, ağlayamıyor. Parası var ya ağlayamıyor. Yok, parası var ağlayamıyor.
Olur abi, girelim bu işe.
Ama olarak yaptılar mı?
<laughs> Hadi be. Biz de burada Balıkesir'de yapalım.
Tabii.
Yok mu buranın zengini?
Gazetelerde, televizyonda gördüm.
<laughs>
Şaştım da kaldım. 100 lirayı geçmeyecek demiş. Bakın. Evet. Tamam demiş. Bir hesap ediyor. Bana diyor 30 lira maliyeti var. Evet. Sen kaçtan satacaksın? 700 liradan.
Çok iyi.
Caddebostan'da. Sizin orada.
Öyle öyle tabii öyle.
Heh. Kim geliyor bana biliyor musun demiş kadın. Sertaç Ortaç geliyor demiş.
Sertaç.
Ortaç'ı benden. Sertaç Ortaç geliyor.
Yani.
Heh, o geliyor. Onun için demiş ben ucuz verirsem Ajda Pekkan geliyor bana demiş. Onlara demiş ben 150 liradan verirsem almazlar.
Fiyatı şişireceğim.
Tamam onları öyle versin.
Ya 700 liradan vereceğim.
Ucuz tabii.
Ya ucuzsa almazlar. 700 liradan satacağım demiş. Kadınlar sırtına sürüyor. 700 lira verdim bak hayatım nasıl oldu? Bak kaymak gibi oldu bak. Ama 100 lira verdi. Ha derden be. Bizim insana pahalı vereceksin.
Dolandırıcının elini tolu.
Pahalı verirsen mal iyi diyor. Ucuz 100 lira mı? Aa, kim bilir merdiven almam ben onu. Sürmem. Suratım mahvolur benim. Benim dişlerim ağrıyor.
Değil mi?
Gidiyorum Serhat'a ya dişlerim ağrıyor diyorum bir krem yaz. Yaz o kremi.
Ulusal kanallarda veriyorlar yani. Normal kanallarda da.
Bir de Beyaz TV veriyor ya.
Tahtakuşlar Köyü'ne gidiyoruz.
Konuşmasını.
Hikayeler eşliğinde gidiyoruz şu an.
İncir açacağım.
<laughs> Çok enteresan şeyler dinliyoruz.
Vallahi billahi kardeş.
Tabii.
Gölgeye karşıya.
Tahtakuşlar Köyü'ne geldik.
Çocuklar şu karşı yolu görüyor musunuz?
Evet.
Bu yoldan doğru gittiğinizde 2-3 kilometre kadar gidiyorsunuz. İleride adam 10 tane bungalov evler yapmış.
Tamam.
50 dönümlük bir yerin içine. Karısı öğretmen, kendisi mühendis, emekli olmuş. Orada bungalov evleri işletiyorlar. Yalnız yazın misafir, müşteri kabul etmiyorlar.
Aa, o niye?
Kışın kabul ediyorlar. Ben gidip kendileriyle görüştüm, konuştum. Yazın kabul etme işlerinin sebebi gelen geçen çok oluyormuş. Kışın buraya gelen kişiler Ankara'dan yazarlar, çizerler, politikacılar, bakanlar, bu kalbur üstü insanlar geliyor. O bungalov evlerde kalıyorlar. Sabahleyin yürüyüşe çıkıyorlar dağlara.
İnziva gibi.
İzdivaya çekiliyorlar. Topluca bir yer var böyle güzel. Bungalov ev. Altı mutfak. Üstü şömineli, piyanolu, camakan olduğu gibi körfez ayaklar altında.
Maşallah.
Şömine yanıyor, piyano çalıyor. Öyle ayaküstü bir yer değil. Kışın
Sen neler ya?
misafiri kabul ediyorlar.
Ve şömine yanıyor. Karısı öğretmen olduğu için müzik öğretmeni piyanoyu çok güzel çalıyor. Orada müşterilerine piyano çalıyor. Burada sonra bir özelliği şu. Sabah kahvaltını yaptıktan sonra senin siparişin alınıyor. Öğlenleyin ananın yemeklerinden ne istersin? Karnıyarık, biber dolması, kuru fasulye, nohut, patates yeme, balık.
Çok güzel hizmet ya.
Not alınıyor. Öğlenleyin o çıkıyor. Akşama da gene istediğin yemek çıkılıyor.
Hususi yani.
Hususi yemekler çıkıyor. Ücret ona göre alınıyor. Tablot, büfe yok.
Açık büfe.
Herkes canının istediğini, anasının sevdiği yemeğe ne istiyorsun karnıyarık. O yapılıyor sana özel.
Çok güzelmiş ya.
Biber dolması, biber dolması. Balıksa balık yapılıyor. Etse et yapılıyor.
Sen ne istersen.
Bu yoldan gittiğin zaman ileride bak herkesi kabul etmiyorlar.
Çok iyi.
Sen oraya gittiğin zaman referans istiyor.
Sen nereden duydun da geldin?
Sen diyorsun ki beni Ankara'dan bilmem ne politikacı gönderdi. Veyahut da beni şu yazar, şu yazar beni gönderdi.
Şu yazar beyin arkadaşıyım.
Ona telefon açıp seni soruyor. Böyle biri geldi diyor. Doğru mu? Ondan sonra seni alıyor. Para önemli değil burada.
İtibar önemli yani.
İtibar önemli.
Vay be.
Öyle bir yer var burada.
<laughs> Ağzına sağlık abi.
Ha.
<laughs> Çok iyi lan.
Bunu bilmiyorsa Türkiye öğrensin.
Öğrenin. <laughs> Öğrenin lan hepiniz.
Ha, öğrenin. Türkiye'de neler var.
Az önce aşağıda yatıyordu güneşten. Buraya kaçtı. Şuralara bak. Bak. Kuş. Saat buldum bak.
Bak. Tabii. Vostok marka saati.
Kol saati.
Tabii. Sayın Türkmenbaşı'nda Tahtakuşlar Müzesi'ne armağan. Vostok marka. Sovyet yapımı.
Vay be. Bak işte <laughs> Zülfikar.
Zülfikar abi. Kılıç ustası Trabzonlu. Ben de Trabzonluyum. Süleyman Civelek'in hediyesidir. 29 Ekim 2019.
Bak senin burada bir hatıran var.
Geç yanına. Geç yanına. Fotoğrafımı burada alırım ben. <laughs> İsmiyle geldi.
2019 yapımı. Ki buradaki 668 numaralı kayıtlı ürün benim okul numaram da 668.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Oha. Ben şok. Yok artık. Bak gelin elbisesi. Ben de gelinlik giydiğimi zannediyorum.
Bu başka bir şey ya.
Hiç karşılaşmak istemezsin. Şuna bak ya.
Çok büyük ya.
Ya. Sarı kızın mezarının olduğu yer kaz üretiyordu.
Hı hı.
Şurada.
Narlı köyü bak.
Hı hı.
Altınoluk. Kamyon. Toprak keçe torluk çadır.
Kitaplık var.
Ben korkmuyorsun.
Kitaplık.
Yok mu?
Bak korkma sakın.
Kork.
Vay be.
Dünyada sergilenen en büyük deri sırtlı deniz kaplumbağası.
Arkadaş. Deri sırtlı deniz kaplumbağası.
Bu
Benim elim şu kadar. Şöyle düşün.
Sen sağ tarafa baktın mı?
Baktım artık çok geç.
Kitapları gördün mü? Merhaba dostum. Deniz süngeri, kırmızı mercan hepsi orada. Deniz yıldızı. Ay en sevdiklerim burada, bak gel. Böyle kasıldım kaldım şu an.
Bunların hepsi canlanmış. Öldürmüşler. Deniz yılanları.
Oo.
Kim gelmiş kocamanlar yakalamış.
Abi bu ne ya?
Düşün.
Kocaman ya.
Arkadaşa bak, bununla karşılaşmak ister misin yüzerken?
Fener balığı mı? Bilmiyorum ki ne balığı.
Dişlere bak.
Al kitap. Siz.
Ha, size kitap. <laughs>
Ben de bu radyolara hastayım. <laughs>
Aa, şunlar vardı bizim evde. Milliyet'in falan verdiği. Şunlar vardı Sabah'ın verdiği. Neydi bunlar? Grolier. Hey gidi ya, neler neler.
Vay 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 vay.
Kitaplar bulmak mümkün değil.
Yok abi. Bunların hiçbirinin baskısı yok.
Bu generalin, amiralin elbisesi.
Emin Göksan'ın Deniz Kuvvetleri üniformaları 3 takım.
Amiral o. Tabii amiral o.
Felaket mi? Yavuz Komutanlığı'na verilmiş. Ziyaretlerle ilgili, tatbikatlarla ilgili.
Şöyle bir resmim yok.
Emin Göksan.
Ya film makinesine bakar mısın? Sinema makinesi.
Küyü gördün mü?
Bak, burada Sergen hiçbir hayvan öldürülmemiştir veya öldürülmesi için teşvik edilmemiştir. Her biri kaza sonucu olmuş ve ölü bulunup işleme tabi tutulmuştur. Ben de bunu merak etmiştim.
İşte bu kadar. Ondan sonra
Ankara'da. Ben onu atıyorum.
Boyasız kilim.
Özel kontrol.
100 lira satıyorlar bunları. Ama almak isterim.
hangi?
Diğerlerine de bakalım. Aynen. Şunlar çok güzel. Maya tabletleri Allah'ım. Dur seçelim. Kendimize maya tableti seçelim. Şu çok bilindik bir desen. Şunu alacağım. Maya tableti aldık. <laughs> Poz ver maya tabletimizle.
Baksana bu neresi?
Nazar boncuğu aldım. Artık bize nazar değmez. Hadi gidelim. Çamlıbel köyünde Tuncel Kurtiz'in mezarındayız şu anda.
Evet.
Evi de buradaymış.
Evi de burada.
Hilmi amca bize anlatıyor.
Tuncel Kurtiz burada yatıyor. Allah rahmet eylesin. Ben cenazesini gömüldüğü gün geldim buraya. Ana baba günü. Evi de burada.
Seni bir çekeyim Çamlıbel köyünde. Hilmi amcanın söylediğine göre kendi istememiş ama gene de böyle yazı yazmışlar. Bizim yazacak bir şeyimiz var mı? Kalem olarak Zeynep Zülfikar 2023. Delinin yerine gidiyoruz şu anda.
Delinin yerine gidiyoruz. Doğru git. Arka. Sen bana göstermişsin. Burası delinin yeri. Bak.
Delinin yeri.
Köyün delisi.
İstanbul Kadıköy'den gelmişler buraya. Köyün delisi.
Şapkacı senin. 5000 mi? Tamam, onu aldım.
Kaz Dağı suyu. Bir dene bakalım Kaz Dağı suyunu.
Güzel.
Düşler Vadisi'ne gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Gerçekten düş gibiymiş ya.
Şu havuzun güzelliğine bak. Kerem geldiği zaman buraya geliyor.
Ha.
3-4 tane gazetesini alıyor. Havuzun kenarına. Heh.
Aa, mis gibi. Yalnız burası ne biçim bir yer ya? Anam şuraya bak. Gerçek bir düş vadisi yani. <laughs> Burada ne kitap okunur? Ben burada uyurum ben ikinci sayfada.
İşte dedim ya sana.
Ne düşler kurdun? <laughs> Ha, iyi o zaman.
Yok.
<laughs> Kapatıyorum ben burada. <laughs>
Kayanın içine oymuşlar. Her iki tarafında nöbetçi var. Nöbetçilerin yanında atlar var. Vikingleri gördükleri zaman atlara atlayıp köye haber veriyorlar. Vikingler geliyor, kaçın. Keçinizi koyunuzu yanına alın, kaçın. Ve kaçıyorlarmış dağlara insanlar. O kayanın içini de niye oymuşlar? Oraya su getirmişler. Atlar ve o nöbetçiler oradan su içmesi için. Oraya götüreceğim sizi. Kayanın içinde şöyle küçük bir cam yapmışlar. İçeriye bakarsınız. Suyu da görürsünüz. Heh. Ama bir dahaki sefer.